Belirli bir sınavınızın son gönderim tarihi, saati geldiğinde otomatik olarak bu sınavlar tamamlanmış olacaktır. Ancak daha önceki bir tarihte bu sınavı sonlandırmak isterseniz üzerine gelerek çeşitli işlemler yapacağız. Örneğin burada daha önceden yüklenmiş olan çeşitli uygulamaları, sınavları görüyorsunuz ve ne kadar gün sonra sonlanılacağı yine burada yer alıyor. Örneğin buradan bir tane uygulamayı sonlandırmak isteyelim. Birisi bu olsun. Üzerine geldiğiniz zaman dilerseniz ismini değiştirebiliyorsunuz ama biz sonlandırma işlemini gerçekleştireceğiz. Open diyoruz. İlgili sınavın, uygulamanın burada ayarları açılmış oluyor. Biz bu sınavı sonlandırmak istiyoruz. End now diyoruz ve tıklıyoruz. Artık sonlanmış oluyor. Bu sınava bakıyoruz kaç kişi yapmış. 7 tane soruyu 36 öğrencinin yanıtladığını görüyoruz. İlk üçü ve takip eden 4. ve 5.'yi belirlemek için yine View Podium'a tıklıyoruz. Burada görüldüğü üzere ilk üçe giren öğrenciler yer alıyor ve takip eden 4. ve 5. öğrenci de yer alıyor. Eğer tüm öğrencilerin bu oyunda ne yaptığını görmek istiyorsanız burada yer alan Players'a tıklıyoruz ve tüm oyuncuların aldıkları puanları ve ne kadar başarılı olduklarını burada görüntüleme şansınız var. Örneğin ilk 17 kişi tüm soruları doğru yanıtlarken takip eden sıralarda çeşitli hatalar yapan öğrencilerin olduğunu da buradan görebiliyorsunuz. Buna göre de bir puanlama gerçekleştirmeniz mümkün olacak. Yine sağ tarafta mevcut puanlarını da öğrencilerin ardışık olarak sıralamış olmanız mümkün.